Başbakan Erdoğan, Pensilvanya'da yaşayan Gülen'in iadesi konusunu Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Obama ile telefonda görüştüklerini söylemişti. Peki Obama bu konuda bir adım atacak mı? Gülen Türkiye'ye iade edilecek mi? Bu sorulara Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi Francis Ricciardone yanıt verdi. Beyaz Saray'ın on dokuz Şubat'ta gerçekleşen o telefon konuşmasında bir kez daha vurguladığı temel nokta şuydu. Biz Türkiye'ye saygı duyuyoruz ve kesinlikle iç işlerinize karışmayız. Elbette bu meselenin farkındayız. Evet, hükümetiniz konuyu gündeme getirdi. Yasal konulara yapılan tüm başvurulara hürmetle ve ciddiyetle yanıt vereceğiz. Ancak ülkemizde ikamet eden Türk vatandaşlarının haklarını kullanmasına da karışmayız. Ricciardone açıklamasında iki müttefik açısından gerçekten önemli olan konulara odaklanılması gerektiğini belirtti. Bize göre yasa dışı aktivite emareleri olmadıkça ülkemde yaşayan bir Türk vatandaşı ile ilgili konuşmak, karşı karşıya olduğumuz gerçekten ciddi meseleler konusunda dikkatimizi dağıtır. Ricciardone, Amerikan yönetimiyle Gülen hareketi arasındaki ilişkiye de açıklık getirdi. Eğer TUSKON gibi iş dünyasını temsil eden gruplardan ya da gazeteciler, Yazarlar Vakfı gibi entelektüel topluluklardan bahsediyorsanız, evet onlarla görüşüyoruz. Bu gruplarla Amerika ve Amerikalılarla ilişkilerin geliştirilmesine ilgisi olan ve yasalara uyan gruplar olarak görüşüyoruz. Mesela TUSKON, iki ülke arasındaki ticaret ve yatırımların artırılması konusunda Türk ve Amerikan hükümetlerinin resmi tutumunu paylaşan bir topluluk.